Toprağa koymayın da beni ölünce, beni ölünce.
Fatma ya bir şeye ihtiyacım. Fatma, Fatma sen ne yapıyorsun?
Gelme!
Tamam tamam gelmiyorum, kurban olayım. Niye sen böyle yapıyorsun?
Yaşamak istemiyorum ya.
Tamam bak kurban olayım.
Yalvarıyorum gelme gelme.
Gelmiyorum, gelmiyorum, tamam gelmiyorum. Bırak şunu kurban olayım.
Hacı ne oluyor burada? Fatma?
Doktor, kurban olayım bir şey yap.
Yaşamak istemiyorum. Ne olur bırakın beni ya. Ne olur.
Yaşamak istemiyorsun öyle mi? Peki ya bebek?
Bebek mi?
Hamilesin Fatma.
Bu tepe, pullu tepe, nenni de yarim nenni. Su gelir serpe serpe, eski de yarim
Hızır, e, bizim bir hastamız olacaktı. Fatma. Fatma Toprak. Senin ne işin var burada?
Fatma nerede oğlum?
Gerçekten hamile miyim Mehmet abi?
Hamilesin ya Fatma. Karnında bir can taşıyorsun. Yaşamak için bundan daha güzel bir neden var mı? Bundan sonra kendin için değilse bile onun hayatı için yaşamak zorundasın Fatma. Onun için.
Abla.
Ablam. Ablam.
İyi misin ha? Neyin var?
İyiyim ablam.
Yenge bu mu? Yarın kavuşuyorsun işte.
Ne oldu abla söylesene, neyin var böyle ha?
Hiçbir şeyim yok ablam.
Doktor bey oğlum. Ne olmuş kıza? Nesi var?
Önemli bir şey yok Razcan'a. Bayılmış sadece.
Peki niye bayılmış?
Bugünlerde üzüntüden, yorgunluktan olacak herhalde. Ben izninle gidip bir başhekime bakayım, olur mu Razcan'a?
Bir şeyim yok diyorsun abla, niye geldin o zaman hastaneye? Ya ne olduğunu desene bir.
Tansiyonum düştü herhalde ablam. Konağa gelirken bayılmışım. Acele buldu beni. O da işte hastaneye getirmiş sağ olsun.
Doğru mu Acele abi?
Ha doğru doğru öyle bir şey oldu.
Habibe!
Mahmure teyze, ben traktörü getirdim.
Ha, ne oldu kızım senin yüzüne gözüne böyle? Ha? Neredesiniz siz kaç saattir? Haceli nerede?
Haceli Fatma'nın yanında.
Fatma'nın yanında mı?
Ne diyorsun kızım sen? Ne işi var Fatma'nın yanında? Nasıl Fatma'nın yanında yani?
Mahmure teyze ben bir şey soracağım sana.
Sor.
Haceli bu Fatma'ya çok aşık değil mi?
Ne?
Çok seviyor değil mi?
Yok kızım öyle bir şey yok. Bu nereden çıktı şimdi? Nerede o Haceli?
Dedim ya, Fatma'nın yanında işte.
Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ım
Haceli ah. Ne işler çeviriyorsun sen yine? Allah'ım yarabbim.
Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın, oy yine bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim.
Boynuna ne oldu senin?
Hiçbir şey yok.
Nasıl hiçbir şey yok? Çek bakayım eline. Kim yaptı sana bunu? Abla sana diyorum, kim yaptı bunu?
Şey Ömer bak ablan hasta.
Ya bırak Acele abi, karışma sen.
Yapma ama ya kardeşim.
Kim yaptı diyorum abla.
Kimse yapmadı ablam, bir şey yok.
O yaptı değil mi? Kamuran yaptı.
Yok kuzum. O bana bir şey yapmadı.
O namussuz yaptı değil mi sana bunu? Yine bir şey yapmaya kalkıştı değil mi o namussuz sana? Lan ben bundan onun hesabını sor.
Ay Ömer ya bir tutun Allah aşkına.
Ömer! Ömer! Oğlum! Lan bekle lan!
Ama nereye gidiyorlar böyle arka arkaya?
Allah bilir kızım. Hüsnü yılanın ne ettiğini Allah bilir.
Haceli,
Ah.
bizi biraz yalnız bırakır mısın oğlum?
Ah, olur, olur, olur tabii tabii.